Şimdi bin altı yüz altmış beşten beri aslında çok ciddi bir dergicilik tecrübemiz var. Ama son on beş yıl, yirmi yıl içerisinde olanlara baktığımızda her şey çok baş döndürücü gibi gözüküyor gerçekten. Özellikle açık erişim açısından. Ee, bunun nasıl, altyapısının nasıl oluştuğu ve nasıl bu noktaya geldiğimizle ilgili bir özet yapmaya çalışacağım. Şimdi bir fikriniz varsa eğer, bin dokuz yüzlere gelene kadar ya bunu zenginlerin oluşturduğu küçük gruplar içerisinde tartışıyorsunuz, bir sportif aktivite aslında, ya da küçük gelir modeline sahip yayıncılara bunları bastırmaya çalışıyorsunuz. Neyse bin dokuz yüz elli, yani bin sekiz yüzler içerisinde başlıyor, bin dokuz yüzlerde daha organize artık yayıncılık kuruluşları oluşmaya başlıyor ve, e, işte sizin için makalenizi, sizin için makalenizi editliyorlar, uygun formata getiriyorlar, basıyorlar ve yayıyorlar. Dünyanın farklı yerlerindeki kütüphanelere ulaşmasını sağlıyorlar. doksanlara geldiğimizde çok yayıncılığın hiç yaşamadığı farklı bir şey olmaya başlıyor. Çünkü iki tane önemli itici güç var burada. Bir, akademik çıktının korkunç büyümesi. Bu erişim maliyetlerini özellikle üniversiteler, kütüphaneler açısından çok büyük boyutlara getiriyor. Ve bir yandan da deni-, internetin bu dönüştürücü etkisi de kaçınılmaz bazı değişimlere zorlamaya başlıyor. Şimdi yayıncılık dünyasına bakınca bir tane büyük abi var. İki, birkaç tane de küçük kardeşleri var aslında. Birkaç kuruluşun elindeki bir sektörden bahsediyoruz. Bu korkunç artan makale sayısı, yıllar içerisinde patlayan makale sayısıyla üniversiteler, kütüphaneler, yazarlar, işte bir takım fon kuruluşları, e, ve özellikle bizim gibi daha gelişmekte olan ülkeler için çok büyük maliyetler ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi bu yayıncılık sektörün ekonomisi çok çok enteresan bir ekonomisi var. Devletlerin ya da kurumların fonladığı araştırmacılar, devletlerin ve kurumların fonladığı araştırmaları yapıp çıktılarını bedava olarak yayıncılara ya da dergilere veriyorlar. Yayıncılar bunları bedava olarak aynı araştırmacılara düzelttirdikten sonra parayla okuyuculara satıyor. Bu, bu hiçbir ekonomi modeline uymayan aslında tam olarak bir tuhaf tuhaf bir gelir, gelir modeli. İnternetin girmesiyle birlikte de dijital yayıncılık işin içine giriyor ve en sonundaki bu printing ve yayma maliyetleriyle ilgili kısım da artık tamamen ortadan kalktıktan sonra birileri biz dolandırılıyoruz demeye başlıyorlar aslında işin özeti. Ve, e, bizim hedefimiz ne? Bir şey keşfetmek istiyoruz ve bunu yaymak istiyoruz. Bu yaymakla ilgili kısımda, e, bir aslında problem ortaya çıkmış oluyor.
Şimdi ilk bu işin hani doksanlar dedik ama aslında ilk fikirlerin oluşması kırklı yıllardan başlayan bir süreç. Fikri mülkiyet hakları ve bir havuzda toplanma, bunlar tartışılıyor. İlk dijital kütüphane, bakın bin dokuz yüz yetmiş bir, ben de çok şaşırdım bunu gördüğümde. İlk dergi seksen yedi yılına ait. Dolayısıyla bir kökenleri oluşmuş, fizikçiler daha erken başlamışlar bizler. doksan dört, doksanlı yıllardan itibaren sistemi yıkın demeye başlıyor artık birileri. Ve doksan sekiz doksan dokuza geldiğimizde de kurumsal girişimler var. Burada, e, Public Knowledge Project, P K P, e, bu da bizim, e, Open Journal sistemi, ilk kullandığımız sistemi geliştiren kurum aslında. Bunların hepsi, e, açık erişimi destekleyen kurumlar, kuruluşlar, organizasyonlar ve bir dört tane prensip ortaya koyuyorlar. Açık erişim, serbest erişim mutlaka olmalı. Telif yaklaşım, telif sınırları kalkmalı. Bir erişimin kısıtlılığı ile ilgili farkındalık oluşturulmalı ve geleneksel yayıncılığın da sürdürülebilir olmadığını herkesin kabul etmesi sağlanmalı diye dört prensip ortaya atıyorlar. Üç tane önemli deklarasyon var. iki bin iki iki bin üçte yayınlanan Budapest, Bethesda ve Berlin deklarasyon ve inisiyatifleriyle de bu işin prensipleri ortaya konmaya başlıyor. Artık yeni jenerasyon yayıncılığı konuşuyoruz. Açık erişim ve arşivleme haklarını yazarlara verilmesi ve çok radikal şeyler de var aslında burada. E, uygun atıfı vermek şartıyla bütün geri alınamaz, evrensel, kopyalanabilecek, dağıtılabilecek şekilde bütün datayı ve yayınları da açık erişime sun-, sunulması isteniyor. Yıllar içerisinde bir sürü farklı kuruluş ortaya çıkıyor. Ben bir iki tanesini koydum ama bunların şu an sayısız her ülkede, e, bununla ilgili çeşitli kuruluşlar var bunu destekleyen ve, e, kurumsal düzeyde desteklenir hale geliyor. Şimdi bir adım geriye gidelim. E, açık, biz, e, açık erişimi konuşuyoruz ama her şey aslında açık verinin bir parçası. E, bu çok, bugün hiçbirimiz ürettiğimiz datanın sahibi değiliz aslında. Hepimiz bunun, e, bir, bir, e, ürünü haline gelmiş durumdayız. Bu konunun da bunun parçası olduğunu unutmamak lazım. Şimdi iki tane kavram var burada. Bir açık erişim, bizim aslında iyi bildiğimiz. Bir de açık yeniden kullanım aslında burada daha çok tartışılan ve konuşulan. Yıllar içerisinde hani bunu nasıl isimlendirilir, ne diyelim, işte soft diyelim, strong diyelim, onu diyelim, farklı şeyler denenmiş ama bugün oturmuş olan iki tane kavram. Biri gratis, biri libre. Gratis bizim bildiğimiz finansal bariyerlerin kalktığı, yazarların açık olarak dergilere erişebilmesi. Libre ise sadece finansal bariyerler değil, artık izin bariyerlerinde kalkması söz konusu. Tabii bu bir spektrum. Bir tarafta resmi kullanmak var sadece, işin öbür tarafında da ham datayı kullanmak da var. Dolayısıyla dergilerin ne yapmak istediklerine karar vermesi isteniyor. Bunun için de belirli standartlar önerilmiş. İşte Creative Commons en çok kullanılanı, biz de kullanıyoruz A O T T'de. Ee, bizim kullandığımız atıf vermek şartıyla türevini oluşturmadan ve commercial olmamak şartıyla kullanmaya izin veriyoruz. Farklı modelleri de farklı dergiler benimsemiş durumda. İşte şimdi yazarların ne yaptığı, kimin parayı verdiği, e, peer review yapılıp yapılmamasına göre de çeşitli açık erişim modelleri dergiler bugün benimsiyor ve farklı isimler veriyorlar bunlara. Bir de farklı bir şey var, bir de Black Open Access diye bir şey var. Bu, bu, bu anarşinin bir çeşidi aslında bakarsanız. Yani Robin Hood mu dersiniz buna yoksa e, kanunsuz bir iş mi dersiniz? Bu, bu dünyada tartışıyor aslında bakarsanız ama kabul edilmesi gereken bir gerçek var. Birileri işte seksen beş milyon makaleye erişilebilir hale getiriyor ve günde iki milyon kişi de bundan faydalanıyor. Açık erişimi zorluyor aslında bu sisteme. Peki şimdi bunlar değişti ama her şey harika mı? Yazarlara faydalı olduk mu? Bir taraftan da maliyeti biri üstleniyor gerçekten. Maliyet el değiştirmiyor. İşte bu makale işletim ücretleri korkunç rakamlar var. beş bin dolarlara varan geçen rakamlar e, oldukça yazarları bir taraftan zorluyor ve yağmacı dergi kavramıyla tanıştı bu yirmi yılda dünya. Bu Seth Leopold'un makalesi karşıt bir makale açık erişime. E, okumanızı öneririm. E, getirdiği problemler ve sorunlar hakkında güzel özetlediği bir editoryal. Ama baktığımızda da bütün literatürün artık yüzde yirmi sekizi açık erişime gelmiş, eski makaleler olduğu için daha yavaş ama yenilere, yıllara baktığımızda yarısı neredeyse açık erişim olarak yayınlanıyor ve daha fazla atıf aldığı, yani hedeflenen şeyine de ulaşmakta olduğunu da gösterilmiş. Açık erişimin doğurduğu bir gariplik daha var. Bu da preprint. Bazılarınız biliyor, bazılarınız hiç duymamış olabilir belki. Bu şu makaleyi bir yere yükledikten önce, yüklemeden önce ya da sonra ilişkili tüm verileri açık, değiştirilemez ve silinemez bir şekilde bir sunucuya koyuyorsunuz. Niye yapıyorsunuz bunu? Araştırmanız size ait olduğunu belgelemek, fikrinizi bütün sınırlardan uzak bir şekilde yaymak, geri bildirim almak, üretkenliğinizi, potansiyelinizi ortaya koymak gibi şeyler savunulmuş bununla ilgili. Ee, çıl, yani çılgınca geliyor gerçekten ama baktığımızda Springer'dan N I H'e, PubMed Central'a kadar bunu tartıştığını, desteklediğini, hazırlandığını en azından görüyorsunuz. En büyük bu konudaki arşiv bioRxiv diye okunuyor sanırım e, şu an dünyada. Bunu incelerken şunu fark ettim. E, bu, bu arşivi Chan Zuckerberg destekliyor. E, Mark Zuckerberg'in karısı dünyanın en büyük aslında veri madenciliği de yapan insanları bunlar. Dolayısıyla o hep Big Data'yı düşünmek lazım. Editör penceresinden bakınca da gerçekten E, bu sorunlu bir konu çünkü telif problemleri, modifikasyonları ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bazı dergiler mecbur tutuyor, bazıları yasaklıyor ama yüklenince geri alamıyorsunuz. Problemler var. Şimdi genel olarak baktığımızda da şunu kabul etmek lazım. Yeni eski sistem sürdürülebilir değil gerçekten ve bir şeyler değişiyor. Ee, birçok problemiyle geliyor bu konu. Ee, bununla nasıl baş edeceğimizi aslında zaman içerisinde göreceğiz. Belki çok güçlü uluslararası kurumlar artık destekler hale gelmiş durumda ve kaliteyi belki artık dergilere değil de yazarlara, makalelere atfetmeye başlayacağız. Çünkü artık dergiler bir platform haline gelmeye başlıyor. Ee, ve özellikle de bu yeniden kullanım konusu, veriyi açmak, bunun nasıl bir sonuç doğuracağı ve nereye gideceğini de zaman içerisinde göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.